Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün beni kim izliyorsa, kim dinliyorsa niyeti, niyetim, niyetim de niyetiniz olsun. Kolektifin en güzel hayrına siz değerli izleyenlerim bakalım neler bekliyor. Ee, insan sevdiğinin cumasını perşembeden kutlarmış. Umarım şimdiden güzel bir cuma geçirirsiniz. İsmini videoların altına bırakan izleyenlerime yarının hürmetine siz değerli izleyenlerim, ben bir Yasin okuyacağım. Yasin'e dahil edeceğim. Zaten okuyan izleyenlerimiz de varsa bu niyete dahil olabilir. Böylelikle bir e, arkadaşlar dua zinciri oluşturabiliriz. Okuyamıyorum diye arkadaşlarım adına hediye edeceğiz arkadaşlar. Rabbim gönlümüzden geçirdiğimiz ne niyetimiz ne hacetimiz varsa umarım gerçekleştirsin, kabul ettirsin. Kişiye özel bakımımız için e, siz değerli izleyenlerim e, Instagram'dan e, kazanan e, değerli izleyenim bana ulaştı. Ona da en yakında e, bakımını gerçekleştireceğim arkadaşlar. Şu an beni kim izliyorsa, kim dinliyorsa niyeti niyetim. E, siz değerli izleyenlerim, bakalım duru görü hislerimle sizlere olumlu ve olumsuz mesajlar vereceğim. Ve bunu da belirtmek istiyorum ki süper teşekkür et tuşundan gönderdiğiniz hediyeler için de ayrıca teşekkürlerimi iletiyorum. Her gün böyle ufak da olsa gönderiyorsunuz. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Düşünmeniz yeterli. Ee, şöyle bir bakalım. Şöyle bir ekranımızı tutalım. Arada kalmışsınız arkadaşlar. Özellikle hane bireyleriyle bağlantılı bir arada kalmışlığınız var. Bu sizi biraz böyle bir darlandırmış. Aklınızdan geçirdiğiniz bir telefon haberi var. Sürekli böyle gelsin istiyorsunuz. İkiye bölünmüşsün. Böyle içiniz sıkılıyor. Bir sıkıntı var içinizde. Ee, ve bununla bağlantılı olarak isminde arkadaşlar A, N, M, E harfi I, I olabilir. Çok net harf, e, çok net harf olarak yansımış. Bu hüzün, sıkıntı her neyse burada bir arkadaşlar yirmi üç rakamı çıkmış. Buna göre bir kendinizle alakalı siz değerli izleyenlerim uyarlayabilirsiniz. yirmi üç vakit içerisinde bu durum çözülecek. O sıkıntılar, problemler neyse arkadaşlar vesveseye düştüğün konuyla alakalı aklınızda böyle bir e, durumla alakalı bir aydınlanma yaşayacaksın diyor yıldıznamemiz. Bu arada böyle ara ara <laughs> avuçlarımı ovuşturduğumu fark eden izleyenlerim olmuş. Bir de parmaklarımla alakalı dikkatini çeken izleyenlerim olmuş. Evet, gerektiği yerde e, esma zikirlerini çekiyorum arkadaşlar. Ovuşturduğum zaman da aldım, kabul ettim diyerekten güzel şeyleri e, o videonun, o enerjinin içine dahil ediyorum. E, sizler de aldım, kabul ettim diyebilirsiniz içinizden. Yazarsanız daha da böyle bir mühürlemiş olursunuz. E, siz değerli izleyenlerim.
Bir şeyin etkisinden kurtulmak istiyorsunuz. E, fakat e, bunun için çekindiğiniz bir şey mi var ya da beklediğiniz bir şey mi var? E, belki daha kötüsü mü olur diye düşünüyorsunuz. Bir korku da var içinizde. Ama merak etmeyin, e, siz kurtulmayı kafanıza koyduktan sonra daha kötüsü olmayacak ya da o düşündüğünüz gibi sıkıntı oluşmayacak diyor yıldıznamemiz. Buradaki yıldıznamenin enerjisi size arınmanız gerektiğini, şifalanmanız gerektiğini de gösteriyor. Çünkü böyle sıkıntılar, önyargılar, evhamlar başkalarının adına düşünmekten gerçekten kurtulmanız gerekiyor. Siz değerli izleyenlerim, Rabbim böyle, umarım böyle bu sıkıntılardan sizi uzaklaştırsın ve şunu da belirtmek istiyorum ki ciddi bir şekilde vesvese, aklına gelmeyen şeyler de geldikçe huzursuz oluyorsun. Bir huzursuz olduğun konu var. E, ve vesveselerden, önyargılardan, başkalarının adına düşünmekten kurtulman gerekiyor. Kurtulduğun an zaten rahatlayacaksın. Sırtındaki o yükleri bıraktığın an kendini daha enerjik hissedeceksin. Bunu da belirtmek istiyorum. Bugünlerde duygusallığı bir kenara bırakıp mantığınızla hareket etmeniz gerekiyor. Ee, ve hedefleri olan bir karaktersiniz. Almak istediğiniz, yapmak istediğiniz şeyler var. Bir yerden böyle başlamanız gerekiyor. Lütfen biraz böyle kendinize vakit ayırın ve bu yapmanız gerekenlere bir yerden başlayın. Böyle bir hep kendinizden fedakarlık vermişsiniz. Böyle tüm hedeflerinize başarıyla sonuçlanacak arkadaşlar. İsminde özellikle E, N, B harfi olan kişiyle bağlantılı bir konuşmak, dertleşmek size çok iyi gelecek. Bu kişi gerçekten bilge bir kişi, akıllı bir kişi. Bununla sohbet etmek, dertleşmek size çok iyi gelecek diyor yıldıznamemiz. İçinizi dökeceksiniz. Karşınızdaki kişi size yön verecek ve e, bu biraz olsun sizi rahatlatacak. E, bunu da belirtmek istiyorum. Bir araştırma içerisindesiniz. Başvuru anlaşma gibi düşünebilirsiniz aslında. E, hayırlı sonuç ulaşacak size. Bunu da belirtmek istiyorum. E, hayırlı bir sonuç ulaşacak. E, yolunu bulmaya çalışırken sanki böyle birkaç vakittir savrulmuş gibisiniz. E, bir rehberlik burada, bir tavsiye almak istiyorsunuz. Çünkü işin içinden çıkamadığınız bir şeyler var. Bir rehberlik, tavsiye ya da böyle diyorsunuz ki birileri beni gerçekten bu konuda uyarsın ya da birini kendime getirsin. Ben yanılıyor muyum, haksız mıyım? Çünkü çok fazlasıyla böyle bir yakın çevreniz üzerinize gelmiş. Haklıyken haksız duruma düşmüşsünüz. Böyle bir bocalamaya girmiş şu an beni izleyen izleyenim.
Kimle enerjim tuttuysa zaten yorumlarda belirtiyor. E, ve gerçekten bir yol arıyorsun kendine. Bu yoldan mı gideyim, şu yoldan mı gideyim, öyle mi yapayım, böyle mi yapayım derken e, bir türlü böyle kendinizi ifade edemiyorsunuz. Böyle bir içinize kapanmışsınız aslında. Şunu belirtmek istiyorum ki e, endişelendiğiniz gibi bir durum olmayacak. Aslında siz ne hissediyorsanız o doğru çıkacak. Bunu da belirtmek istiyorum. Mucizevi gelişmeler yaşanabilir. Hayatınızda geçmiş ve gelecek konusunda çok fazla düşünüyorsunuz. Kafanızı yoruyorsunuz. Böyle bir anda kalamıyorsunuz. Ya böyle bir sürekli geçmişle berabersiniz ya da böyle gelecekte elde etmek istediklerinize yoğunlaşıp böyle bir endişe, kaygı enerjisini çalıştırıyorsunuz. Çok fazla kaygı, endişe sizi böyle bir kitlemiş e, ve bundan dolayı da bir adım ileriye gidememişsiniz. Çok fazla endişelenip ve e, kendinizi savunamıyorsunuz. Bu ayrıca böyle üzerinize bir sıkıntı oluyor. Son zamanlarda hisleriniz çok fazlasıyla güçlenmeye başlanmış. Hisleriniz doğrultusunda kalbinize geçenlere, rüyanızdaki geçen olanlara lütfen güvenin. Birileri sizden gitmiş belli ya da böyle e, burada şunu da belirtmek istiyorum ki birileri senden gitmiş belli ya da kavuşmanın içinde önünde engeller var. Giden gitmesi gerektiği için gitmiş ama kalan da o engelleri birer birer aşması gerektiği için. Yani burada bir sınav, bir imtihan, e, aklınızdaki kişi ya sizden gitti ya siz kaldınız. Şu an bir engel var. E, bu engelleri siz aşacaksınız. Şu an böyle sevgi, muhabbet yönünde imtihandasınız. Bunu da belirtmek istiyorum. Kalbiniz ferah olsun. Buradan e, kurtuluş var diyor. Bu engeller kalkacak diyor. Ayrıca belirtmek istiyorum. Şu, ve şunu da belirtmek istiyorum ki bir konuda verdiğiniz onca emekten sonra umudunuz ve, e, ve bu umudunuz dahilinde siz değerli izleyenlerim arada kalmışlığınız, sıkışmışlığınız e, ve bunun dahilinde e, umudunuz baki ama şunu da belirtmek istiyorum ki umduğunuz sonucu doğru, umduğunuz sonuca doğru ilerliyorsunuz. Niyetinizi bozmamışsınız. Kalbiniz çok açık. E, böyle çok güzel bir şekilde ilerliyorsunuz. E, yavaş yavaş ilerliyorsunuz ama belki böyle sıkıntılı yoklukla savaşıyorsunuz ama sonunda selamet olacak olduğunu ayrıca belirtmek isterim. E, ve siz burada şunu belirtiyorsunuz. Belki de bitti, gücüm kalmadı, belki de böyle sabrım kalmadı diyorsunuz ama çok da güçlüsünüz, diksiniz, siz savaşçı bir ruha sahipsiniz. E, burada o anda böyle düşündüğünüz, hissettiğiniz, aklınızdan geçen her neyse olacak olduğuna dair lütfen kalbiniz ferah olsun. Burada da küçük bir mesaj vermiş. Korkular var. O korkuları artık yüzleşmeniz gerekiyor. Burada sizinle çatışmaya giren, size sıkıntı veren, sizi buradan düşürmeye çalışanlarla ayrıca yüzleşeceksiniz.
Özellikle böyle F, T, M, E, A, N harfiyle bir yüzleşmeniz var. E, aklınızdaki soru işaretleri gidermeniz gerekiyor. Bu süreçte e, arkadaşlar direkt ilerlemeniz gerekiyor. Sağa sola değil de direkt böyle bir beş vakte kadar bir kişiden özür adımı alabilirsiniz. E, yaptığı davranışlardan pişman ve ilahi adalet, her zaman belirtiyorum ki ilahi adalet sizi gerçekten kırdığı yerden kendi de kırılmış, kendi de sıkıntıya düşmüş ve sizi burada hak verecek ve buradan bir adım gelecek. Bunu da belirtmek istiyorum. Birileri sizin kalbinizi kırmış ve şu an için bir özür bekliyorsunuz, telafi bekliyorsunuz. Çok fazla düşünüyorsunuz, uykusuzluk ve burada farklı bir enerjiye girmişsiniz. Yoğunlukla stres sizi kilitliyor. Bunu da belirtmek istiyorum. Farklı bir enerjidesiniz. Ruh haliniz o kadar çok karışık ki ruh halinizle birlikte maneviyatınızla oynamışlar. Negatif bir enerjiyle ve e, gerçekten kötü dönemlerin, sıkıntıların içerisinde kimle enerjim tuttuysa bu hane içerisinde kötü enerji var, kötü göz var, kötü nefis var. E, ve sizin sofranızı açıp gerçekten yardım ettiğiniz, elinizi uzattığınız kişilerden sıkıntıya düşmüşsünüz. N, U arkadaşlar A, C harfinden bir kişiyle dara zora düşmüşsünüz. Artık buradan çıkmak, kurtulmak istiyorsunuz ama yalnız değilsiniz. Korunuyorsunuz. Bunu da belirtmek istiyorum. E, ve buradan kurtulacak, çıkacaksınız diyor yıldıznamemiz. Önümüzdeki süreçlerde e, geleceğinizle alakalı çok güzel bir adım atacaksınız ve bu attığınız adımla manevi, maddi e, güzel bir süreç sizlere vesile olacak. E, bu kararınız arkasından iki tane de peş peşe gelen çok güzel bir fırsat var. E, ve bu fırsatla beraber yollar yapacaksınız. Şehir, ülke, yurt dışı ya da bulunduğunuz noktadan taşınma ama bilmiyorum, iki tane böyle peş peşe bir fırsat gelecek. Bu fırsatı iyi değerlendirecek. Arkasından da kollarınızı sıvayacaksınız, adım atacaksınız. Neyi başlatırsanız çoğalarak burada bereketini, hayrını, e, fırsatını görün siz değerli izleyenlerim. İnanmın, inanmışsınız, başaracaksınız ve bunun üzerinde dualarınızda çok yakın zamanda muradınızın yerine gelecek olduğunu bildiren bir muradınız var. Tarih olarak ikili rakam var arkadaşlar. Bir de bir, yirmi bir rakamına bir bakın. Yolunuzu görmeye başlayacaksınız. Hayatınız renklenecek, gökkuşağınız e, aydınlanacak ve bunun dahilinde ayrı ve küs olanlar için, iletişim bekleyenler için Şu an yıldıznamemize baktığım zaman gizlenen durumlar var, konular var. Böyle de arada kalmış olduğunu, işin içinden çıkamamış olduğunu ve kafanız resmen böyle bir e, mahkum olmuş, aklı kalbi karışık e, ve bu kişi gerçekten çıkmazda çaba göstermeyi, e, yani böyle elini taşın altına koymayı, bunları bırakalı çok uzun zaman olmuş büyük ihtimal. E, bu kişi çok donuk bir enerjide, çok uzun zaman olmuş büyük ihtimal. E, şu an her yerden engellisiniz, kesinlikle görüşmüyorsunuz. E, ve bu kişi size karşı adım atmayalı da çok uzun zaman olmuş. Yaklaşık böyle aranızda arkadaşlar iki vakittir sıkıntı var. Ama aniden gelişen olaylar sizin aranızda sorunlar ve siz e, burada e, siz değerli izleyenlerim bu sorunlarla e, savaşmayı e, ve bu problemlerle bağlantılı olarak da görmek istemişsiniz. Bu kişiyle iletişime geçmek istemişsiniz. Bir engel oluşmuş. Şimdi bakıyorum buradaki durum ya üçüncü şahıs var ya da üçüncü şahısların etkileri var. Siz değerli izleyenlerim, ama sizin önünüzde bazı belgeler, bazı bilgiler, bazı sizin böyle aklınızda merak ettiğiniz konuların detayları olacak. Ondan sonra kişi size ne konusunda gizli kaldığını, neyi yalan yanlış anlattı, neyi merak ediyorsunuz, bunu size açıklamasını bir şekilde yapacak. Çünkü burada Rabbim herkese gönül rahatlığı versin. Ama bu kişi ihanetle de gitmiş. Bunu da belirtmek istiyorum. Burada birden fazla detaylar var takıldığınız ve şimdi bunlarla bağlantılı bir şeyler öğreneceksiniz. Sizin önünüze düşmesiyle beraber ve şunu da belirtmek istiyorum ki artık siz ona karşı daha dik, net olacaksınız. Konuşamadıklarınızı konuşacak ve kendinizi de haklı konuma çıkaracaksınız. Şu an bir sıkıntının içerisindesiniz ama kurtulamıyoruz gibi, kurtulamıyor gibisiniz. Sürekli onu da düşünüyorsunuz, anlamak, ona da hak vermek istiyorsunuz. Bu kişi gerçekten şu an bu yani öyle bir noktada durduğu yerde sürekli aynı noktada sayıyor. Bunu da belirteyim. Ya bu kişi gelemiyor, ayağında bir engel var. Ya da bu kişi üçüncü şahısın engeline takıldı. Ama merak ettikleriniz ortaya çıkacak. yirmi sekiz rakamıyla beraber bunu da aydınlatmak isterim. Kafası çok sıkıntılı, enerjisi size çok yansıyor. Tekrar adım atması, tekrardan iletişime geçmesi, gelmesi, affeder misiniz, affedemez misiniz? Böyle derin bir sıkıntınız var yüreğinizde. Bu konuyla bağlantılı olarak siz değerli izleyenlerim, siz burada bir kısmınız yüzleşirken karar verecek ama bir kısmınız da restleşecek. Artık arkasına, geçmişine bakmayacak. Bu kişi yüzünden çok fırsat, çok teklif, şans, birçok konuyu kaçırmış olduğunuzu da gösteriyor. Ama artık burada başarıda, şansta, huzurda sizden yana. İlahi adalete lütfen güvenin.
Beni buraya kadar izleyen, bana buraya kadar eşlik eden siz değerli izleyenlerim, hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi iletiyorum. Sağ olun, var olun. Bakalım bir sonraki videoda e, sizleri neler bekliyor. Elimden geldiğince üç kanalın e, üçüne de videoları e, paylaştırmaya çalışacağım. Eğer olmazsa arkadaşlar, bugün biraz böyle bir kırgınlık var üzerimde. Gün içi çok yoruldum. E, bir tane daha çekerim. üç kanaldan ikisini atabilirim. E, sağlık olsun. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.